Efendim, İçişleri Bakanlığı on yedi günlük tam kapanma sürecine ilişkin ayrıntıları bir genelgeyle açıkladı. Genelgenin satır başlarını Baran Bila aktaracak. Baran.
Evet, genelge geçtiğimiz dakikalarda elimize ulaştı. Maddeleri şöyle bir özetlemek gerekirse, sokağa çıkma kısıtlamasının uygulanacağı günlerde üretim, imalat, tedarik ve lojistik zincirlerinin aksamaması için, sağlık, tarım ve orman faaliyetlerinin sürekliliğinin sağlanması için belirli meslek gruplarının, kişilerin ve yerlerin kısıtlamadan muaf tutulacağının altı çiziliyor. Aslında bu geçtiğimiz genelgelerde de olan bir uygulama. Şöyle bir ifade var. Bu arada muafiyet nedeni ve buna bağlı olarak güzergah dışı kullanımla ilgili, araç kullanımı ile ilgili durumlar olabilir. İşte bu durumlara karşı da muafiyetin kötüye kullanımı halinde idari cezalar verileceğinin altı çiziliyor yayınlanan genelgede. Sokağa çık- çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde yine bakkallar, marketler, manavlar belirli saat dilimleri içerisinde açık olacak. Yine saat on, sabah onla akşamüstü on yedi saatleri arasında vatandaşlar araç kullanmamak şartıyla bakkallara gidebilecekler. Evlerine, ikametlerine en yakın noktalardan alışverişlerini yapabilecekler. Bu da yine halihazırda aslında devam eden uygulama. Yine de İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde bir kez daha altı çizilmiş oluyor. Restoranların çalışma biçimiyle de ilgili bir takım maddeler var. Sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde yeme içme yerleri ancak paket servis şeklinde faaliyet gösterebilecekler. Yani gel al hizmeti olmayacak. Ayrıca yeme içme yerleriyle online yemek sipariş firmaları Ramazan ayı sonuna kadar yirmi dört saat esasına göre paket servis yapabilecekler. Bu ifadeye de, bu maddeye de yer verilmiş genelgede. Fırınlar, unlu mamul üretimi yapılan yerler yine e, benzer bir şekilde ayrı bir parantez açılmış. Fırın ve unlu mamul ruhsatlı işyerlerine ait ekmek dağıtım araçlarıyla sadece market ve bakkallara ekmek servisi yapılabilecek. Sokak aralarında kesinlikle satış yapılmayacak deniliyor. Öte yandan şehirler arası seyahat kısıtlaması, bu da tabii bir başka önemli madde. Bununla da ilgili çeşitli e, genelgede çeşitli maddelere yer veriliyor. Zorunlu bir kamusal görevin ifası kapsamında ilgili bakanlık ya da kamu kurum ve kuruluşu tarafından görevlendirilmiş olan kişiler kamu görevlileri kurum kimlikleriyle birlikte görev ibraz belgesini göstererek kısıtlamadan muaf olacaklar. Cenaze nakil ve defin işlemleri kapsamında başvuru yapacak vatandaşların herhangi bir belge ibrazı yapmayacağını Sağlık Bakanlığı'yla sağlanan entegrasyon üzerinden gerekli sorgulamayla seyahat izin belgesi düzenlenmeden otomatik olarak geçiş yapılabilecekleri, yapabilecekleri de ifade ediliyor.
Yine tam kapanma sürecinde güvenlik, acil çağrı gibi kritik noktalarda görev alan kişiler de e, yine bu kısıtlamadan büyük oranda muaf olacaklar ve öte yandan hemen birebir ifadeyi şu şekilde okuyalım. Tam kapanma sürecinde sağlık, güvenlik, acil çağrı gibi kritik görev alanları hariç olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarında hizmetlerin sürdürülebilmesi için gerekli olan asgari personel seviyesine düşürülecek ve burada yüzde elliyi aşmayacak bir e, seviye, bir ölçüde vurgulanmış oluyor. Bu dönemde uzaktan ve dönüşümlü çalışmaya tabi kamu personeli herhangi bir özel muafiyete sahip olmamaları nedeniyle diğer vatandaşlarımızın tabi olduğu esaslar haricinde ikametlerinden ayrılmayacaklardır ifadesi de dikkat çekiyor. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesini bu şekilde özetleyebiliriz.